Şimdi cumartesi bültenine geçelim kardeşlerim. Manchester United Manchester City karşılaşması var. Burada Manchester United tabi Dünya Kupası'ndan sonra çıktığı bütün maçları kazandı. Oldukça iyi bir grafik çiziyorlar. Kendi evlerinde Manchester City'yi ağırlayacaklar. Bakın bu Manchester United Manchester City maçlarında şöyle bir şey var. Hani ya bir taraf kazanıyor ya bir taraf kazanıyor. Hani bir karşılıklı gol zor oluyor ama ben burada bir karşılıklı gol bekliyorum. Hani bakın zor da olsa. Zor da olsa burada bir karşılıklı gol bekliyorum. Çok yüklü girilecek bir maç değildir ama maçın ideal tercihi karşılıklı goldür. Hani ben United'dan şu form durumundayken, kendi evindeyken City'ye bir gol atmasını beklerim. City'nin golünden zaten hiçbirimizin şüphesi yoktur. Mantık budur kardeşlerim. Yine Brighton Liverpool'u ağırlayacak kendi evinde. Burada da ben Brighton'dan gol bekliyorum kardeşlerim. Çünkü Brighton'ın gol yedikten sonraki hücumu, bakın Brighton'ın hocası daha önceki Sassuolo'nun hocası. Gerçekten harika bir adam. Hücum futbol oynatan bir adam. Korkmayan, cesur bir adam. Sassuolo'yu öyle oynatıyordu. Çok iyi başarılar elde etti o takımda. Ben Brighton'da da aynı başarıları yakalayabileceğini düşünüyorum. Yine Brighton'ın eğer Liverpool ilk gol atması takdirde her türlü bastırıp gol atabileceğini düşünüyorum. Bu maçta Brighton atar. Liverpool'da en az 2 atar. Burada var yerine 2.5 üst diyeceğim kardeşlerim. Çünkü Liverpool'un olası 3 atma ihtimali var Brighton'ın açık oranına karşı. Hani 3-4 de atabilir Liverpool tek başına. O yüzden 2.5 gol üstü diyorum bu karşılaşma içinde. Günün ikinci tercihimiz de budur kardeşim. Bunlar genel analizlerimizdir. En iyi bahislerimiz için tabii ki katıl butonumuza dahil olmayı unutmayın değerli kardeşlerim. Konyaspor Beşiktaş karşılaşmasında ben Konya'dan gol bekliyorum. Konya hücum oynuyor bu aralar. Beşiktaş zaten savunmada o kadar da iyi bir takım değil. Gol yiyebilen bir takım. Bence Konyaspor evinde atar arkadaşlar. Beşiktaş da zaten atar. Yine karşılıklı gol olacak bir karşılaşmanın da Konyaspor Beşiktaş maçı olduğunu düşünüyorum. Yani burada ilk Konyaspor'un yani atabileceği bir golü çok yüksek ihtimal. Ya ben burada Beşiktaş'ın puan kaybetmesini bekliyorum arkadaşlar. Yani Beşiktaş burada puan kaybeder. Konyaspor gol atar. Beşiktaş da karşılık verir. Maçın oluru vardır arkadaşlar. Beşiktaş burada 2-3 puan alması bence zor. Çünkü Konyaspor çok etkili bir takım. İyi bir takım yani. Yani Beşiktaş'ın işi gerçekten zor yani. Onu söyleyeyim sizlere.
Adana Demir Ankara Gücü. Bakın burada da Adana Demir'in işi zor. Hani Ankara Gücü'nü hafife alıyorlar. Ankara Gücü hafife alınacak bir takım kesinlikle değil kardeşlerim. Burada Ankara Gücü gol de bulabilir. Bakın onu sizlere söyleyeyim. Hani Adana Demirspor evet burada maçın favorisi. Pek çok bahis sever burada Adana Demir'in galibiyetini oynayacak ama ben şöyle bir tercihe gideceğim kardeşlerim. Ev sahibi 1.5 gol üstü diyeceğim. Hani çünkü ben burada Ankara Gücü'nden korkuyorum. Ankara Gücü bence atar. Hatta Ankara Gücü sürpriz de yapabilir. Adana Demir'e karşı bir sürpriz yapma ihtimalleri vardır. Çünkü Ankara Gücü'nün ben oyununa bakıyorum arkadaşlar. İyi bir oyun oynuyorlar bu aralar. Hani burada Adana Demir'e bir şey çıkarabilmeleri ama yine de en idealinden ev sahibi 1.5 üsttür. Direkt bir oynamak yerine bence en ideali bu olabilir kardeşlerim. Çünkü Adana Demir'in yiyeceği golden sonra zaten kazanması için en az 2 atması gerekiyor. Ha belki 2-2 biter. Belli olmaz diye ev sahibi 1.5 üst diyeceğim bu karşılaşmaya da kardeşlerim. Brentford son olarak da Brentford bu Bournemouth'u dağıtır kardeşlerim. Bournemouth zaten gerçekten zayıf bir takım. Deplasmanlarda özellikle inanılmaz şekilde savunma hataları veren bir takım. Brentford evinde çok iyi olduğu gibi son zamanlarda form durumu da oldukça ideal. Ben günün en rahat gelecek bahislerinden birinin de Brentford'un kazanması olduğunu düşünüyorum. Direkt sizlere Brentford maç sonucu 1 öneriyorum. Maçlarımız bunlardır. Ödüllü skor sorumuz Cremonese Monza maçının skorudur kardeşlerim. Skor sorumuzu bilenleri tabii ki katıl butonumuzda ücretsiz olarak sadece bir kişiyi bakın çekilişle seçiyorum. Ben oradan yorumlardan bakıyorum. Çekilişle bir tanesini katıl butonuna dahil ediyorum kardeşlerim. Skor sorumuzu da yorumlayın. Videomuza bir beğeni, bir yorum atmayı unutmayın. Yarın pazar videosu da gelecek. Katıl butonumuza katılın. Bizim kasa katlamalarımıza dahil olun. Kale maçlarımızdan yararlanın. Başka diyeceğimiz bir şey kaldı mı? Başka diyeceğimiz bir şey sanırım kalmadı kardeşler. Maçlarımız bunlardır. Bunlar genel analizlerimizdir. Hani bunları bir kupon olarak değerlendirmeyin. Zaten ben hiçbir zaman bir maça tekli maçlar haricinde kupon yapılmasına karşıyım. Benim hayat görüşüm tek maçtır arkadaşlar. Tek maç tek maç kupon olur zaten bakın. Tek maç tek maç. Katlama şeklinde ilerlerseniz zaten bu eşittir kupon olur. Mesela 4 maç 5 maç katladığınız zaman 5'li kupon tutturmuş oluyorsunuz değil mi? Yani o yüzden kupona ne gerek var yani? Kuponu bir güne sığdırmanın ne anlamı var? Bahis sabır işidir kardeşlerim. Sabırlı olursanız Sabreden kazanır. Anladınız mı? Hayatın her alanında olduğu gibi. Sabreden derviş muradına ermiş. Sabırsızlıkla bir kupona 10-20 maç, 5 maç, 3 maç yazarak bir yere varılmaz kardeşlerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlarım.